Fındıklar selamünaleyküm. Ne ördün lan? Arkadaşlar bugün sizlerle Trabzon'a gidiyoruz. Bu da videonun giriş kısmı. Haberiniz olsun. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Buradan saat dört on beşte Trabzon'a geçeceğiz. Şu an lunch'tayız. Bir şeyler yiyeceğiz. Gelin birlikte geçelim isterseniz. Bilal abi içeride şu an bizi bekliyor. Yolculuktan önce şu an arkadaşlar bir şeyler yiyeceğiz. E, valizlerimizi falan verdik zaten. Bir saat biraz dinleneceğiz burada. Sonra içeri geçeceğiz. Gel. Arkadaşlar şimdi biraz e, kahvaltı yapacağız. Karnımızı doyuracağız. Saat dörtte de uçuşumuz var. Sonra Bilal abiyle Trabzon'a geçeceğiz. Pazartesi günü maç var biliyorsunuz. Bilal abi söz vermişti. Şu an sözünü tutuyor Aslan abi. O yüzden Efendim?
Kasma kasıyorum. Hiç Ali Celil gibi yapmıyorsun sen de.
Vallahi
Hemen yap, düzelt kendini hemen.
uçağa ineceğiz saat dörtte. Haberiniz olsun yani. Bilal abiyle kahvaltımızı neyim yapacağız. dörtte sonra <laughs> uçup Trabzon'a gideceğiz. Maçımızı izleyeceğiz. Gezeceğiz iyice. Keyfini çıkaracağız. Haberiniz olsun yani. Şimdi şunları bir yiyelim. Emoş da karnını doyuruyor Bilal abiyle beraber. Bilal abi bugün sabah çok gergindi. Aç olduğu içinmiş. Şimdi karnını doyurdu. Allah Allah.
Ama
Bunlar biz yiyor da arkadaşlar, yine haberleşiriz. Sağ ol. Arkadaşlar şimdi uçağa geçiyoruz. Bir şeyler atıştırma yaptık. Şimdi uçağa geçiyoruz. Çağrı geldi. Son çağrı. Uçağa gidin diye. Biletlerimiz burada. Aa Bilal abi. Arkadaşlar Bilal Hancı değil mi? Şimdi arkadaşlar uçağa geçiyoruz. Hayır.
oğlum her şeyi böyle şimdi arkadaşlar geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar yemek yiyoruz. Şimdi onu böyle değil. Takılacak, akacak.
Takılacak. Uçağa gidiyoruz. <laughs> Uçakta görüşürüz. Yani ben business uçacağım ve merdiven çıkıyorum. Şu an saçmalık mı?
Yolun açık olsun ardına bakma yar bakma. Yolun açık.
Allah Allah.
Allah Allah.
Yani eğer bir eve gidecekse misafir olarak halı olmayacak. Kesin kuralı. Katı. Kırmızı çizgisi değil mi abi?
Şey robot kullanıyoruz ya.
He.
Yuvarlak robot.
Tamam doğru.
Çıkamıyoruz. Ondan sevmiyorum.
Bir de kalın bir de kalın da içinde pislik kalıyor, robot temizleyemiyor.
Katlıyor. Evet, onu da sevmiyorum.
Çok doğru. Çok doğru.
Ne dertler var görüyorsun değil mi?
İşte arkadaşlar valizimizi almadılar ya. Çok büyükmüş. Dediler ki bunu aşağı bagaj'a koyacağız dediler. Adam gitti şimdi. Burada bekleyin. Beklemezseniz sizi dedi. Ben de çok korktum. O yüzden burada bekleyeceğim böyle. Önce güvenlik dayı. Ya uçağı almazsa, beklemezsem, lafını dinlemezsem uçağı almayacak. Boş. O yüzden ben işimi garanti altına almak istiyorum. Sağ ol. Çocu ya. Tam çocuğu. Girerken bir sıkıntı yaşadık. Kabin görevlileri falan yok videoyu sileceksin, yok ayakkabım Kemal Tanca, yok ben büyük adamım, videoyu sildirdi. Korktuk biz de, zor tuttuk, Emine falan dövecekti.
Zor tuttum kendimi.
Gidiyoruz, benim biraz korkum var, yükseklik korkum, bir türbülansta falan inerken ve kalkarken biraz tırsıyorum. Hakkımız hayırlısı olsun.
Anlamasan şarkılar söylesen alkışlar.
Tam, tam çocuğu, tam. Arkadaşlar fazla elinizde Apple, Apple Max mıydı onun? Apple Max. Apple Max varsa Pro Max, e, Bilal abininki unutmuştu. Sanırım kalkıyoruz.
Pilot süremiyor.
Debriyajı hızlı çekiyor yani. İşin garip yanı biz şuradayız dayı. Şu İstanbul. Trafik olduğu için denizden gideceğiz. Çünkü yukarı hep şuraya hep trafik arkadaşlar. Korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak.
O yüzden dedim ki altımı akıtayım, tuvalete akıtayım. O yüzden tuvalete geldim. Haberiniz olsun yani. Trabzon ulan. Welcome to Trabzon. Acaba acaba. Kutsal topraklar adımızı attık. Öp. Abi güzel yer Trabzon dayı.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Fındıklar.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Sonunda vardık. Yaylaya gidiyorum. Kadın kız, hemen kız yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi arabaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar götür beni gittiğin yere. Takılacağız.
Çok iyi.
Çok iyi burger.
Çok iyi.
Şöyle Emoş güzel mi?
Çok iyi.
Parfüm.
Çok iyi. Sen ne?
Yiyeceğim.
Arkadaşlar yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra stadyuma geçeceğiz bir akşam akşam. Buranın manzarası falan. Yemeği yedik, şimdi akıtma zamanı. Boşaltım sistemimiz çalışsın. Trabzon, yes. Anlık. Şu an. Anlık. Trabzon. Kameraman, kameraman. Çocuğuma bak. Kameraman.
Bu ne bu, deniyor mu bu dangalak?
Fındıklar sonunda şanlı Trabzonspor'umuzun stadyumuna geldik. Akyazı Arena'ya. Gündüz ayrı güzel, akşam ayrı güzel ya. Vallahi diyorum. Biz boşuna aşık değiliz bu takım arkadaşlar. Biz boşuna gönül vermedik. Hep hayalimdi lan kardeş.
Çek bebek tenimi çek.
Şey. Arkadaşlar bu arada bize Trabzon haberiniz olsun.
Biz yarın Loce'deyiz.
Loca ha ha loca.
<laughs> Loce'deyiz.
Neyin maratonu daha?
Yan yana yana yana.
Yana yana bu aşk ile sonsuza.
Ters.
Neden? Siz sokaklarla senle büyüdük.
Ahum.
Yarınlar yürüdük. <laughs> Sevda geldik biz.
Ahum.
Caddeye gezelim. Trabzon'a gelmiştim daha önce ama çok gezme imkanım olmamıştı. üç dört gün buraya geldik tatile, kafa dinlemeye. O yüzden iyice acısını çıkaracağız, iyice gezeceğiz. Buranın tadını çıkaracağız yani, haberiniz olsun. Gel. Bilal para çekiyor. Takılacak biraz. Sağ ol.
Dediler baba çek çek, İçkiler yanmasa da İnadına koştum.
Arkadaşlar şimdi yorucu bir gün aldığından otelimize geldik. Kalacağımız yere. Bugün çok yorulduk arkadaşlar. Bir de yoldan falan geldik biliyorsunuz. O yüzden dinleneceğiz. Eşyalarımızı koyup bakalım ya çıkabiliriz dışarıya, biraz gezebiliriz ya da uyuyacağız. Çünkü yarın iyice gezeceğiz Trabzon'a, Uzungöl'e falan gideceğiz. Yaylalara gideceğiz. Benim odamıza geldim. Şöyle hemen hemen şu. Ana. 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 Biz uyuyacağız, üstümüzü yerleştireceğiz, biraz dizi falan izleriz. Yine haberleşiriz. Öpüyorum. Yarın sabah Trabzon daha güzel, daha canlı, daha cıvıl cıvıl olacak. Sizi çok seviyorum. Sağ ol.
Kahvemizi içiyoruz. Günaydın.
Günaydın fındık.
Günaydın.
Birazdan dışarı çıkacağız. Bugün hava kapalı biraz. Bayağı kapalı hatta. Sanırım yağış olacak, yağmur yağacak.
Yağıyor zaten.
Biraz gezeriz. Öyle hava alırız, deniz havası falan.
Yarın maç var zaten.
Ee, yarın maç var zaten. Uhu. Trabzon'da hava çok güzel.
Nefes alamadım, ailesiz kalamadım, çok basit.
Doldum doldum doldum, her gelene patladım.
Canlarım şimdi çarşıya gidiyoruz. Güzel bir kahvaltı yapalım. Bir daha bir şeyler yiyelim. Benim karnım acıktı. Sen acıkmadın oğlum.
Çok.
En son sabah onda yedik biz, kahvaltı yaptık. Bir şeyler yeriz. Bu Trabzon pidesi falan yeriz. Kır pidesi güzel olur.
Bakacağız.
Tam çocuğusunuz tamam. Hadi bakalım izleyin lan.
Bu olmazsa olmazımız. Bundan sonra sizde buyurun.
Eyvallah abi, ellerine sağlık.
Tabii şu an deneyimlerimi söylemek istiyorum size. Yani şöyle bir bakın şu peynire bakın. Oğlum çok iyi lan.
Ben de veriyordum ha.
Lan değil mi?
Ya benim var ya. Ananı avradını.
Nasıl ama?
Çok iyi.
Çok iyi arkadaşlar. Ben çok açım, hemen başlayıp bitirmek istiyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sağ ol. Canlarım şimdi pide yediğimiz yerden çıktık. İki tane pide yedik. Kıymalı kaşarlı. İki, üç çay içtik. Üç dört çay. Bir de su içtik. yedi yüz lira para verdik. Çok pahalı geldi bana. Şimdi oradan çıktık. Biraz e, Trabzon'a sahil turu yapacağız, arabayla gezeceğiz. Sonra otele gidip dinleneceğiz arkadaşlar. Canınızı yerim. Fındıklar, odamıza geldik şimdi. Biraz dinleneceğiz. Bugün çok yorulduk yani. Hava kapalı olduğu için bizim böyle enerjimizi sömürdü. Trabzon'un yağmurlu havası, kapalı havası. Şimdi odamızdayız. Biraz böyle uzandık, dinleniyoruz. Bakalım akşama doğru yine dışarı çıkabiliriz. Ben size çıtlatırım. Okey. Uy, aha, e, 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 e. Yes be. Arkadaşlar sabah kalktık, duşumuzu neyimi aldık efendim. Üstümüz başımızı giydik, formamızı giydik şöyle. Trabzonspor formamızı şöyle giydik.
Benim Trabzonspor formam yok.
Sonra ayarlayacağız. Akşamki maça şimdiden hazırız arkadaşlar. Haberiniz olsun, gördüğünüz gibi şöyle şap. Oh. Şap şap. Eğer var ya biz bu akşam vurmayak bu takma Sivasspor'a, yenmeyek tam çocuğum. Haberiniz olsun. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Stada girerken ve maç esnasında yine çekim alacağız. Görüntüler alacağız. Yine görürsünüz yani. Tamam mı? Sizi seviyorum. Bye. Canlarım şu an meydandayız. Trabzon meydanındayız. E, meydanda biliyorsunuz büyük Trabzonspor amblemi var. Oraya ziyarete geldik. Orada fotoğraf çekileceğiz. Sonra biraz burada dolanıp bir kahvaltı yapacağız. Sonra maç saatini bekleyeceğiz arkadaşlar. Gelin yavaştan geçelim. Maçlardan önce Trabzonspor taraftarları burada buluşuyor meydanda. Ondan sonra ise bugün yine Trabzon'da hava kapalı.
O, o nerede?
Durulmaz bugün değil mi dayım? Haklısın. Bugün maç var dayı. Hayır.
Oğlum rahatsız ki maça hastaydım, İstanbul'lara yolları keserdim.
Vallahi mi diyorsun? Canlı Anladım. Trabzon halkı da tanıyor bizi. Hamdolsun. Burada tanıyoruz yani. Bir bakalım şu Trabzon arasına gidelim. Meydanın tam ortasına. İnsanlar çok sıcakkanlı ya. Allah. Ben en son geldiğimde Trabzon'a bu duvar grafitisi yok sanırım. Şu an gördüm, çok beğendim.
Çok zor ya.
Oğlum ben çok sevdim ya. Karadeniz'in hırçın suyu arkadaşlar.
Trabzon.
Pardon, at ağzına.
Trabzon.
Bize her yer Trabzon yani, ayıkta kal. Cansın. Arkadaşlar şimdi geldik stada. Şimdi hocaya giriş yapacağız. Maçı hocada izleyeceğiz zaten. Çok heyecanlıyım. Çünkü ben ilk defa buraya maç izlemeye geleceğim. Tarif edemezsin yani heyecanımı. Acayip. Arkadaşlar benim pasolükte bir sıkıntı vardı. Başkasının fotoğraf gözüküyordu da onu ben düzelttirdim. Revize etmişler yani. Sen de heyecanlı mısın Ömer?
Çok.
Vallahi de.
Yemin ederim sana.
Heyecanlı mısın abi?
Vallahi ya.
Heyecanlı mısın lan?
Trabzonspor.
Öyle. Oo. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Vallahi duygulandım. üç sıfır ilk yarı öndeyiz, üç sıfır. Maç sonu beş. Arkadaşlar uğurlu geldik lan. Canlar çok mutluyuz. Üç attık ilk yarıdan. Bu demektir ki Ali Celil çok uğurlu geldi. Zaten öyle. Çok mutluyum. Vallahi çok mutluyum. Şey diyor ya, Arturan diyor oğlum. Türk milleti başı sağ olsun.
He.
Vallahi çok mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Kur'an çarpsın çok mutluyuz. Altta atarız ikinci yarı. Rahatta kalın diyorum. Sizi çok seviyorum. İkinci yarı başladı. Biz ikinci yarının keyfini çıkarmaya gidiyoruz. Cansın. Ay oğlum çocuğu lan. Ne yapıyorsun ya? Ya penaltı normalde Uğurcan vuracaktı. Attırmadı hoca. Ya ayıp olmaz kardeşim. Benim takım değil mi? İsterim vurdururum. Bilal abi niye atmadı Uğurcan ya?
Uğurcan'ın atması olmaz.
Olmaz mı?
Yakışıklı.
Ayıp kaçarmış.
Sivas, Sivas ayıp olur.
Ayıp ayıp ayıp.
Ayıp kaçarmış.
Yani bu bir racondur. Olmaz.
Racon test arkadaşlar o yüzden. Olsun ya. Ama o çocuğu olmuş o yüzden de.
Olsun gene de olmaz.
Uğurcan tam çocuğusun. Çocuğun hayırlı olsun kardeşim. Can. Fındıklar günaydın. Ne ördünüz? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün Trabzon'un son gündeyiz. Gidiyoruz artık. Bakayım şöyle. Artık İstanbul'a döneceğiz arkadaşlar. Bugün İstanbul'da yolcuyuz saat onda. Bilginiz olsun. Birkaç yere uğrayacağız. Köksal Baba falan bunlara dahil, haberiniz olsun. Yine ben size çıtlatırım. Görüşürüz. Güzeldi ama Trabzon. Ben çok sevdim. Çaça. Çaça. Köksal Baba'ya gidebiliriz. Biz ziyaret edebiliriz bakalım.
Yüksel Baba'yı ziyareti.
Ev ziyaret aynen. Rahatta kal. Görüşürüz. Fındıklar şimdi Gülşen annemiz kahvaltı hazırlamış bize.
Olsun. Oğlum fark etmedik ya la. Oğlum benzine bak.
Yakıt ha. Atayım abi iki yüz altı.
Efendim?
Canlar şimdi biz şeye gidiyoruz. Anamız kahvaltı hazırlamış, bizi bekliyor. Oradan önce bir kahvaltı yapacağız. Çayımızı çorbamızı içecek. Sonra oradan kalkacak. Köksal Baba'ya gideceğiz. O bizi bekliyor. Ondan bir dayak yeriz biz ayaküstü. Babadan. Sonra uçağımız akşam on buçukta. Öyle yani. Şimdi gidiyoruz, kahvaltı yapacağız, karnımızı doyuracağız. Serek anne geliyor kız. Şimdi arkadaşlar ev vay beni vay bananın asıl sahibi, şarkının sözlerinin ilham kaynağı olan o yüce kadının evine gidiyoruz.
Hancı Malikanesi. Hancı Malikanesi.
<laughs> Hacı anne mahallesi. Ne var?
Hancıydı. Hancı Malikanesi.
Ha, Hancı Malikanesi herhalde.
<laughs> Şaka yapıyorum lan.
Ben de mahalle. <laughs> Arkadaşlar üç katlı ev ve içinde asansör var.
Üç artı bir daire.
Çok güzel bir malikane.
Aslında seni ben keşke köye gitsem. Aa!
Köy evi olur abi.
Lan var çok iyi olurdu biliyor musun? Harika olurdu ya.
Ev ziyareti. Gülseren Hancı.
Mustafa Hancı değil, Mustafa Memiş.
Yok Gülseren Hancı ev ziyareti diyor ya.
Kamera kayıtta.
Anacım nasılsın?
Şey, şey gibi neydi o? Şey.
Ses görüntü canlı yiyecek.
Ses ve görüntü kamera kaydı olur.
Elim.
Olsun öpme.
Oğlum o elini öptürmez.
Hoş geldiniz.
Hoş anacım sağ ol.
Mustafa evde mi?
Buyurun yok.
Mustafa evde mi?
Hancı Malikesi'nde evi arkadaşlar deniz görüyor bu arada. <laughs> Abi manzarayı bu arada ha.
Çekeyim mi ayaklarını?
Biz tokuz anam. Biz yerik.
Evet, nasıl geçti Trabzon?
Ben Trabzon'u çok beğendim. Çok beğendim.
Samimi ol, çok samimiyetsiz yol konuşuyoruz şu anda.
Arkadaşlar ben Trabzon e ye he he ye Trabzon.
Sağa sola oynasın. Trabzon, wow.
E Trabzon'um ne oldu? Arkadaşlar ben Trabzon'u çok beğendim. Zaten seviyorum şehri falan, insanlarını falan.
Evet.
Bir sevmediğim insan da Bilal Hancı var Trabzon olarak. Yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Zevk aldık, çok güzel üç dört gün geçirdik. Çok eğlendim ben şahsen. Maça gittik zaten, geldik falan.
Nasıldı maç?
Maç çok iyiydi. Ambiyans falan üst düzey zaten. Ben çok sevdim.
Evet.
Taraftar zaten full.
Yeni bir Trabzonspor kazandırdık takıma.
Evet.
Taraftar.
Emoş da söz verdi.
Söz. Bu arada abi vallahi gerçekten artık
Ee, artık
Takip takip edeceksin. Her hafta yen, yenince sevineceksin, yenince
çocuğum diyor.
e, üzüleceğim.
üzüleceksin. Tamam.
Ama mesela Galatasaray Trabzon maçı var, kim tutacağım?
Trabzon.
Arkadaşlar kayıttayız.
Ben buna inanmıyorum ya.
Tam çocuğu.
<laughs> Bak ben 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 bak ben böyle bir şeye inanmam biliyor musun?
İ- imkan yok.
Böyle şey.
Kolpa atıyor bence ya abi.
Evet. Yani şimdi atıyorum.
Yok abi yani.
O zaman çok koyu Galatasaraylı değildin.
Aynen abi çok değildim de.
<laughs> Siktir karıştırıyorum.
Ama abi şey ne yapıyor abi, kamera karşısında ben böyle oluyorum.
Abi abi.
<laughs> Abi bilmiyorum ya.
He tamam.
O değişik biraz.
Niye?
Şimdi dedem Trabzonlu.
Yani hep
Trabzon'a karşı bir şeyim var benim. Vallahi var.
Değil.
Dedem Trabzonluydu benim.
Ha o zaman tamam.
e, şu kadar şeref sahibiysen kalsın dayı.
Trabzon.
Sen takip ediyor musun Trabzon maçlarını?
Tabi abi. Hatta dün ne yaptı yatlar öyle a**. <laughs> O zaman önce arkadaşlar kahvaltımızı yapalım.
Sonra bakacağız. Kahvaltımız geldi. Bakalım ne hazırlamış Gülseren bize.
Sonra Köksal'a varalım.
Bak bak nasıl getiriyor bak heyecanla bak misafirler geldi ya.
Oy. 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 Oy.
Oo.
Oy.
Yapıyor yapıyor sporu. Yapıyorsun bu sporu.
Allah Allah.
Gülseren Hancı.
Ha
Bitmedi daha, bitti mi? Bitti sanma, bitmedi daha.
Hancı Malikanesi kayfaltısı. Demek bu ha.
Gayet baltası.
Anacım şey var mı Medine hurmasıyla e, manda yoğurdu. Allah Allah.
Bak görüyor musun? Bak nasıl kesiyor.
Çık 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 çık.
Yap çık çık çık. Yap çık çık yap çık çık yap. Bismillah.
<laughs> Fındıklar biz bunları bir yiyelim yudalım. Çok özlemişim şöyle kahvaltıları. Hastasıyız ya. Anne kahvaltısının vallahi hastasıyım. Sen Emoş?
Çok.
Çok özledim. Ben de gideceğim.
Anne.
Ben de gideceğim Kayseri'ye annemin kahvaltısından yiyeceğim. Fındıklar şimdi Gülseren Hancı'nın mükemmel kahvaltısından çıktık. Şimdi Bilal abinin doğup büyüdüğü mahalleye gidiyoruz, Erdoğdu mahallesine. Canlarım Bilal abinin mahallesindeki bir şeye geldik. Çay ocağına. Bilal abi mahallesini gezeceğiz. Doğup büyüdüğü yerleri falan. Ee, küçükken top oynadığı, top koşturduğu, doğduğu evi falan gideceğiz. Okulunu falan göreceğiz. Güzel burası, samimiyet ortamı. Çayımızı içelim yine şey yaparız.
Bırak uşakları gene aynısın ya. Bize daha böyle yapardı ha. Bizi de oynatmazdı.
Şunun son katı. Bilal abinin doğduğu evmiş. Bura. Bu da Bilal abinin komşuları falan, Bilal abinin mahallesi. Dayı senin isim neydi? Mahmut abinin arabası bu da. Impala.
Ma Kur'an'ın mahallesi. Şurada top koşturmuş şöyle.
YouTube, YouTube duymadın mı hiç YouTube?
Burada koşturmuş topu neyip. Değişik oluyor yani. Doğup büyüdüğü yerlere geliyor yıllar sonra.
Onun kızısın sen. Anneanneni tanıyor musun?
Bilal abi çok duygulandı. Ben de olsam ben de kötü olurum çünkü adam yirmi sene önce buradan çıkmış. Yani yirmi sene sonra geldi.
Dayını, dayını aramadın mı?
Yolları falan çok şaşırdı yani. Her şey, herkes her şey değişmiş. Arkadaşlar, eski arkadaşlar yok. Biz çok çocuğa karışmış falan. Ben kötü oldum lan, yirmi sene önce burada doğmuş büyümüş adam. otuz beş yıllık. Anladın mı? Peki kanala abone olun.
He he şeydeydim, Marmara'daydım he.
Kanala abone olun. Like atın videoda.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın.
Yok yok her şey çok iyi.
Sen de gel.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı. Canlarım, benim anlamadığım şey şurada mezarlık var. Mesela çok eski bir mezarlık. Şurada Bilal abinin eski evi, şu son kat bakın. Var ya çamaşır arası falan, cam balkon yeri falan. Yani eskiden bura mezarlık, şu an kullanılmıyor da. Ben mesela sabah kalktığımda korkardım. Bilal abi de bence korkuyordur. Yani bu mahalleden çıkması güzel bir şey, gurur verici bir şey. otuz altı yaşında adam hala anladın mı? Mahallesini unutmamış, gelmiş buraya mesela. Hala gelip görüşüyor her geldiğinde. Şahit oldu zaten biz arkadaşlarıyla, eş, dost, akrabasıyla gelip görüşüyor. Çok iyi bir şey ya. Yani yıllar geçse bile adam, anladın mı? Yani vefalı insanmış ki hala geliyor görüyor yani. Çok iyi.
Haydi.
Haydi gidelim. Haydi bakalım fındık.
Evet, e, Trabzon vlogumuzun son e, anlarına gelirken sevgili Ali Celil'in YouTube kanalında bizi Trabzon'da ağırlayan, kuş sütünü dahi eksik etmeyen Temel Uzun teşekkür ediyoruz, sağ olsun.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İyi ki geldiniz.
E, ve Temel abisi hakkındaki düşüncelerini merak ediyorum. Buyur.
Öncelikle e, Temel Başkanım bize hiçbir şey eksik etmedi. Çok teşekkür ederim. Mustafa abi keza, Bilal abi falan çok yardımcı oldular bize her konuda. Her yeri gezdik, gördük çok şükür.
Şey var mı ya? Patates öbür
Ya her şeyin burada tadına baktı. Yani her şeyi gördük arkadaşlar. Trabzon'a doya doya gezdik, maçımızı izledik.
Biraz gezemedim. Tamam, bunları da söyle. Bilal abi geç kalktı.
Aynen Bilal abi çok uyudu yani. Mutluyuz, çok keyif aldık. Tekrardan teşekkür ederim Temel Başkanıma. Ve şunun sözünü verdi arkadaşlar. Kayseri'ye gelecekmiş. Şu an bunu yazdım ama.
Sev, sevgili Temel Uzun, sen ne düşünüyorsun?
Evet ben
Valla zaten Bilal'le burada sürekli beraber olmaktan çok mutlu oluyoruz biz. Çok güzel vakit geçiriyoruz. Bilal vesilesiyle Ali'yi tanımaktan da ben çok mutlu oldum.
Allah razı olsun.
Harika zaman geçirdik. Değerli bir arkadaş, kardeş kazanmış olduk. Ali artık zaten Trabzonsporlu olmasından mütevellit Trabzonlu da sayılır.
Fahri Trabzon.
Fahri, Fahri Trabzon.
Fahri Trabzon.
Trabzonlu sayılır.
Allah razı olsun.
Ali artık sık sık bizim misafirimiz olacak.
Trabzon.
Ali'yi ve Emoç tanımaktan çok mutlu olduk.
Sağ ol abi.
İnşallah en yakın zamanda tekrarını çekeceğiz.
Mustafa abimizin de şey
Yani bize kardeş abi kardeş gibi yaklaştın, Allah razı olsun. Hiç çekinmedik yani. Kendi evimizde gibi hissettik. Teşekkür ederim tekrardan.
Tamam gevşeme lan, tamam yeter.
Çok sağ olun. <laughs> En çok mutlu olduğum şey Trabzon'a bir kapım olması beni çok mutlu etti. Yani yolum yine düşerse buraya dışarıda kalmayacağımı bilmek beni çok mutlu ediyor. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Canlar, Bilal abi biliyorsunuz iddiada bulundu, yok çok kötü falan filan diye. Biz de bunu alacak şimdi. İddiada kaybettik. Kendi karşında ben sana söyleyeyim. Emoş gel bakalım lan çocuğu.
Oğlum bu çok dar oldu ya.
Onun bir beden büyüğünü al.
Güzel mi bu modeli?
Güzel bence, bu daha güzel. Oğlum ben neyim lan? Oy oy. Bilal önce iddia diyormuş, benim tarzım çok kötüymüş arkadaşlar. Diyor ki senin tarzın çok kötü diyor.
Çok kötü demedim. Sadece dokunuş yapmak istiyorum dedim senin tarzına.
Doğru doğru.
Ya aldığım şey bir dakika ver bana. Bir dakika üstündekini ben aldım şimdi. Gel dön, dön sırtını bekle, detayları görmemiz lazım. Mesela bu Tamam o siviti göstersene Allah sen.
Arkadaşlar kötü mü?
Bir tane kaldı.
Benim renkli bir kişiliğim var.
Tamam abi tamam.
Ya bu kötüyse ben bırakırım ben.
Ya sivit ben kötü değil ya ben giymem ben bence kötü bir sivit yani.
Ben giyerim abi. Ben, ben buna kötü derseniz ben giymeye bırakırım, çıplak gezerim arkadaşlar.
Ha, yorumlara yazsınlar tamam.
Aynen, bu kötü mü değil mi arkadaşlar? Tamam, yorum yazın. Kötüyse üçe, çok kötüyse dörde, çok iyiyse beşe yazın arkadaşlar.
Ben bunu alıyorum ya abi.
Yorumlara yazın.
Yeşili tamam.
Emoş.
E, moça da yeşil aldık. Güzel.
Aynen öyle. Bilal iddiayı kaybetti arkadaşlar.
Evet iddiaya girmiştik.
Evet.
İddiayı kaybettim. Bir tane
<laughs> Öde, öde, öde. <laughs>
kulağıma.
Öde, öde, öde.
Öde, öde, öde.
Ya tamam oğlum ya. Atakan tamam.
Öde.
Tamam ya.
Bir kapat kaydı. Yusuf kaydı kapat.
Çekme Yusuf, çekme.
Kay Yusuf
Öde, öde. <laughs> Arkadaşlar Trabzon vlogu burada bitiyor. Şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Çok eğlendik, çok keyif aldık. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız alttan kanala abone olun arkadaşlar. Videoyu beğenin, yorum atın. Unutmayın. Sizi çok seviyorum. Daha çok gezeceğiz. Daha çok yerler göreceğiz. Rahatta kalın. Bendesiniz. Sağ ol. Sağ ol. Gel.